Herkese merhabalar, Parus Yachting'e hoş geldiniz. Bugün deniz yatçılığının standındayız ve arkamda Sea Ray Sundancer 320 Coupe var. Boyu 9.85, eni 3.25. İki tane Merkür 4.5 litre benzinli makinesi var. Yakıt kapasitesi 644, su kapasitesi 121 litre. Evet, Sundancer 320'ye hemen kıç taraftan girişte şurada ufacık kısa bir swimming platform görüyoruz. Burada çok böyle bot falan değil de işte yüzmek için, rahat denize girip çıkabilmek için böyle bir swimming platform yapmışlar. Dinlence arka tarafı gayet geniş. Kıç taraftan girdiğimizde hemen sancak tarafta lavabomuz ve bir adet ocağımız bizi karşılıyor. Şurada ufak bir oturma grubu yapmış. Oturma grubu gayet güzel. Masa ideal. Burada hareketli bir yaslanma yapmış. İster öne doğru, ister arkaya doğru. Kaptan köşkü, kokpit harika bir görüntüsü var. Agresif, sert ve spor olmuş. Siyah hatlar çok güzel. Sea Ray Simrad kullanmış cihaz olarak. Bu tekne hem IPS hem de uydu çapası bile var bu teknede. Gerçekten full bir tekne. Burada baş üstüne bir çıkış var. Yani Sea Ray'in alışagelmişin dışında bir tekne yapmış. Yani salon komple kapanabiliyor istersek. İstersek buradan da çıkabiliyoruz. Ve burada hem güneşlenme hem oturma grubu var ve çok müthiş bir görüntüsü var. Şu camı kapattığımız zaman tamamen burası ayrı bir bölüm oluyor. Şimdi baş taraftan içeri girdiğimizde şöyle aşağıya kabin bölgesine inelim. Burası hemen içeri girer girmez bir mikrodalga ve bir Mini buzdolabı, mini bar bizi karşılıyor. Burada böyle üçgen bir yapıda oturma grubu var. Bu masa muhtemelen aşağı indiğinde yatak oluyor. Hemen sancak tarafta bir tuvalet ve lavabo, aynı zamanda duşakabinimiz mevcut. Ve arkaya doğru iki adet sancak ve iskelede olmak üzere yatak var. Sanıyorum ki bu ortayı birleştirdiğimizde komple yatak olabiliyordur. Şurada minderleri var çünkü. Bunu standartta Sea Ray muhtemelen yapmıştır diye düşünüyorum. Yine burayı perde ile bölebiliyoruz. Yani 32 fit bir teknede olabilecek her şey koyulmuş. Bence harika bir dizayn, harika bir görüntüsü var. Bu alanda ayakta çok rahat bir şekilde durabiliyorum. Yani şöyle göstereyim. Tuvaletin kapısı oturma grubunun olduğu yere geldiğimde gerçekten de camlar ve lumbus harika. Çok güzel. İskele tarafta da aynı şekilde camlar ve ufak bir lumbus burayı havalandırmaya yetecektir. Yine Sea Ray'in döşeme konusunda ve ahşap konusunda çok iyi olduğunu zaten biliyoruz. Eski bir firma. Perdeler gayet olması gerektiği gibi. Koltuklar çok güzel. Masa çok güzel. Evet, bu şekilde. Evet, tekrar şöyle dışarı çıkalım. Kaptan Köşkü ayakta kullanım için ya da oturarak kullanım için çok güzel, müthiş bir görüş açısı var. Camların yüksekliği çok güzel. Her şey çok net bir şekilde görünüyor. Hani ben önümü göremiyorum diyemeyeceğiniz bir tekne. Özelliği çok fazla. Müthiş bir tekne. Evet Emre Bey. Gezmek ister misin?
Benim bakacağım.
Hı?
Hani Parus'ta çekeyim derken de hani diyorlar ya böyle.
Ha. Evet.
Bence yakışıklı olmuş.
Sea Ray Sundancer 320'yi gezdik. Gerçekten de <laughs> çok alışılagelmişin dışında bir tekne. Şöyle yandan bordadan da gösterelim. Gerçekten alışılagelmişin dışında bir tekne yapmış Sea Ray. O şu baş tarafa geçiş müthiş. Harika bir tekne.